100. Yıl sempozyumu etkinliklerinde emeği geçen bütün arkadaşlarımızı ve yayınımızın ulaştığı bütün hemşerilerimizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Biz belediye ile daha önceki planlamamızda Ereğli'ye yakışır, ülkemize yakışır bir Ereğli'nin düşman işgalinden kurtuluşunun 100. yılında güzel bir proje yürütmeye karar vermiştik. Biz de belediyenin bu çabasına kaymakamlık ve birimlerimiz olarak destek verme sözünü söylemiştik. Ancak mevcut koronavirüs sebebiyle bu etkinlikleri ne yazık ki bu sene gerçekleştiremiyoruz. Ama demokrasilerde çare tükenmez misali Ereğli Belediye'miz bunun çözümünü bulmuş ve elektronik sistemler kullanılarak, teknoloji kullanılarak bu sempozyumu bu yıl yine yapmaya karar vermiş. Ben bu teknoloji kullanımından dolayı da ayrıca emeği geçen çalışma arkadaşlarımızı da tebrik ediyorum. Tabii ki hayat devam ediyor. Koronavirüs belki bizim yaşantımızı bir sürede olsa etkilemiş olabilir. Ama bundan sonra da Ereğli için, Zonguldak için ve ülkemiz için biz elimizden gelen bütün çabaları beraberce yapmaya çalışacağız. Yaklaşık 2 yıldan bu yana hizmet ettiğim Ereğli'de çalışmaktan son derece büyük bir memnuniyet ve keyif almaktayım. Burada el birliğiyle, işbirliğiyle tüm kurumlarımızda bundan sonra da yine hizmetlerimiz devam edecek. Ereğli deyince aklımıza önce mitolojideki kahramanlarıyla, mitolojideki kişileriyle bir ilçe geliyor. Daha sonra bu tarihi geçmişin yanında kömürün bulunması belki hem Zonguldak'ın hem Ereğli'nin hem de ülkemizin en önemli hususlarından bir tanesi. Belki sanayideki çalışmalarımızın en önemli mihenk taşlarından bir tanesi burada Ereğli'de kömürün bulunmasıdır. Kömürün bulunmasından sonra yine ülkemize yapmış olduğumuz en önemli katkılardan bir tanesi Ereğli Demir Çelik Fabrikalarının burada kurulmasıdır. Bu aynı zamanda Ereğli'deki sosyal yaşantının, ekonomik büyüklüklerin daha da önemli bir hale gelmesini sağlamıştır. Öyle ki o güne kadarki olan nüfus büyük bir artış içerisine girmiştir. Yine eğitim düzeyimiz, sosyal yaşantılarımız Erdemir'in kurulmasıyla biraz daha önemli hale gelmiştir. Bugüne kadar tekne yapımı ve balıkçılıkla ilgili olan ekonomik yaşantı bu süreçten sonra artık çelik üretimiyle daha da taçlanmıştır.
Şüphesiz ki Kurtuluş Savaşı zamanında da Ereğli üzerine düşeni yapmıştır. Ereğli'nin gözü pek insanları, gözü pek halkı ilk deniz savaşını burada mücadele yapmışlar ve tarihe kendi adlarını da burada yazmışlardır. Şüphesiz ki bundan sonra da Ereğli'deki insanlarımız, Karadeniz'in gözü pek insanları ülkemizin ayakta durması için, Cumhuriyetimizin ayakta durması için, Atatürk'ün kurup bize teslim ettiği ülkemizin daha müreffeh bir seviyeye gelmek için ellerinden gelen her şeyi de yine yapacaklardır. Ereğli demişken kömürü, çeliği ve çileği de unutmamak lazım. Belki son zamanlarda bir miktar azalsa da tekrar canlandırma çabalarımızla Ereğli'nin o mis kokulu çileği de yine önümüzdeki yıllarda Türkiye'nin değişik noktalarında sofralarımızı süslemeye, o buram buram kokusuyla sofralarımıza konulmaya başlanacaktır. Ereğli gelecekte belki bu sanayi üretimi kadar da turizmiyle söz edeceğini ben düşünüyorum. Yapacağımız bu sempozyumun aslında Ereğli'nin tanıtılmasında ve turistlerin buraya tercih etmesinde de katkı sağlayacağını biz başta planlamıştık. Ama bu dijital sunum sayesinde de yine hedeflediğimiz noktaya da ulaşacağız. Belki korona insan hayatında farklı noktaları değiştirecek demişlerdi. İşte bu değişikliklerden bir tanesi de bu. İnsanlar birbirlerini ekranlara bakarak, daha önce biz toplantılarımızı bu sayede yaptık. Korona ile ilgili toplantılarımızı. Bu sempozyum da belki Türkiye'de ilk sempozyumlardan bir tanesi olacak ekranları başında yapılarak. Tabii ki bu emek arkasında bir dizi çalışanıyla oluyor. Bu sempozyumun ilk yapılma fikrini ortaya atandan, bu sempozyum boyunca sunumlarını yapan değerli hocalarımıza ben özellikle teşekkür ediyorum. Bu projeyi gerçekleştiren başta Belediye Başkanımız Sayın Halil Posbıyık olmak üzere başkan yardımcılarımızı, çalışma ekibini tebrik ediyorum. Bugünler gelip geçtiğinde yine biz Ereğli'de festivaller yapmaya devam edeceğiz. Sempozyumlar yapmaya devam edeceğiz. Geniş halk katılımlı organizasyonlar yapmaya devam edeceğiz. Hiç kimsenin de şüphesi olmasın. Ereğli bu süreci de yine başarıyla atlattı. Bundan sonra da ekonomik hamleleriyle, sosyal hamleleriyle yine Karadeniz'in parlayan yıldızı Olmaya devam edecek. Bu duygu ve düşüncelerle sesimin ulaştığı bütün dinleyen arkadaşlarımıza sempozyumumuzun hayırlı olmasını temenni ediyorum. Halkımıza, hocalarımıza ve bizi dinleyen bütün arkadaşlarımıza selam ve sevgiler sunuyorum. Sağ olun.